Hadi baban şuursuz it heveskarı. Sen diyemedin mi annemin alerjisi var diye? Aysel.
Ya bahçede duruyor hayvan işte. Sana ne zararı var?
Tamam kızım, ben yarın hapşuruktan öleyim görün siz.
Ya her şeyle babamla ben ilgileneceğiz zaten. Senin elini bile sürmene gerek yok. Yazık zaten hayvanın gece hiç sesi bile çıkmadı. Ay Şeyma teyzedir ben şu an hiç çekemeyeceğim sabah sabah sen aç.
Kızım. Aa, sen nasıl tatlısın böyle, nasıl? Ah, ah kıyamam sana, sakin ol. Bebekçik, senin adın ne acaba? Sen nasıl tatlısın böyle, yerim ben seni. Gel buraya gel. Bebekçik.
Aleyna.
Teyzeciğim.
Sen bu evin yolunu bilir miydin kızım?
Ya teyzeciğim kusura bakma, bu aralar hiç uğrayamadım, haklısın. Çok özür dilerim. Ya bu tatlı şimdi kimin köpeği bu?
Veli enişten sokakta bulmuş, dayanamamış.
Ah Veli eniştem ya, idolüm benim, idolüm. Sen nasılsın?
İyiyim işte dünden beri. Babaannenin fırçasını yedim, pırıl pırılım.
Ya onun adına ben özür dilerim senden teyzeciğim. Ya annem de çok üzüldü.
Biliyorum biliyorum, aradı şimdi konuştuk. Başkası olsa affetmezdi de. Ben akraba canlısıyım biliyorsun. Gene ben alttan aldım. Geçsene kızım.
Aysel evde mi?
O evdeydi.
Aysel.
Ben gelirken ekmek alırım, geç kalmayacağım zaten. Fındık. Görüşürüz.
Küstünüz mü siz?
Aysel. Aysel'cim dur lütfen, dur ya. Ya bak ben Emir'in bütün duygularını falan çok yanlış anlamışım. O yüzden oldu. Ya benim seni küçük düşürme gibi bir düşüncem olabilir mi hiç? Aşk olsun.
İyi peki.
Hadi de dur ama dur. Ya bak sen benim kardeşim gibisin. Ben seni çok seviyorum. Yapma böyle, olur mu? Hem ben sana küçük bir şey getirdim, böyle özür hediyesi gibi bir şey. Sen kendin seçersin diye düşündüm.
Tipik Aleyna. Birinin kalbini mi kırdım? Hop bir hediye alırım olur biter değil mi? Bitmiyor canım, bitmiyor. Benim o adamın karşısında küçük düşmemi bu hediye çeki karşılamıyor.
İyi ya tamam tamam dur. Sen söyle ne yapayım kendimi affettirmek için, söyle onu yapayım.
Ya hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Ben şimdi nereye gidiyorum biliyor musun?
Nereye?
Babanın şirketine. O adamın teklifini kabul edeceğim.
Baya baya sekreter olacaksın yani.
Aynen öyle olacağım. Her gün günde 50 kere peki Emir Bey, tamam Emir Bey diyeceğim. Kendime haddimi bildireceğim. Bak kızım Aysel, sen bu adamın anca sevgilisi değil sekreteri olursun diyeceğim.
Ya Aysel, ya bak sırf ben daha çok üzüleyim, daha çok mahvolayım diye yapıyorsun. Ya bana diyorsun sen benden kalpsizsin.
Of Aysel ya.
Aleyna'm.
Teyzeciğim.
Niye yetişiyorsunuz yavrum?
Ya ben onun kalbini kırdım. O da benim kalbimi kırdı.
Sen Aysel'e ne bakıyorsun yavrum? O burada yanar, burada söner. Siz kardeş sayılırsınız. Aman gözünü seveyim, bırakma Aysel'in elini.
Tamam.
Ne o elindeki yavrum?
Ya Aysel'e almıştım hediye çeki.
Ver bana, ben siniri yatışınca vereyim, ne yapayım?
İyi tamam öyle yap teyzeciğim. Hadi ben de gideyim.
Güle güle yavrum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Selam. Akşam karşılaşmıştık, hatırladın mı?
Hatırladım. Hatırladım da sabah akşam niye buradasın onu anlamadım.
Akşam öylesine geçiyordum. Ama şimdi seni yeniden görürüm diye geldim.
Niye?
Sinirliyken nasıl göründüğünü merak ettim.
Ay ağzı laf yapan serseri en sevmediğim.
Bu villada mı yaşıyorsun?
Aynen aynen. Büyük inşaatçı Aziz Erdemli'nin biricik kızıyım. Arabam bozuldu da bugünlük dolmuşla gideceğim.
Gitme, ben bırakayım seni. Trafik berbat. Her yer kıpkırmızı.
Ya git başımdan.
Şu kask var ya, onu taktığın zaman sesimi bile duymayacaksın. Sohbet mecburi değil yani. Ehliyetim var, merak etme. Trafik sicilim tertemiz. Ben ve motorum emrinize amadeyiz. Hem yabancı da sayılmayız değil mi? Nereden baksan 16 saatlik mazimiz var.
Şişli'ye gideceğim.
Hay hay. Karan ben.
Aysel.
Memnun oldum Aysel. Aysel Erdemli.
Tamam ağlama.
Vallahi üstünde kalayım diye yapmadım.
Tamam bulacağız bir şey, çözeceğiz.
Aziz Bey, gazeteciler geliyor.
Ne? Ne yapacağım?
Aziz Bey, yanınızdaki kadın kim? Aziz Bey, yanınızdaki kadın kim? Aziz Bey, eşinizin haberi var mı durumdan? Bir açıklama yapacak mısınız? Eşinizin bu durumdan haberi var mı?
Lan!
Aziz Bey, bir açıklama yapacak mısınız? Sakladığınız kadın kim? Aziz Bey.
Ya dur. Dur, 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 dur. Dursana, dur.
Ne oldu? Korktun mu?
Ben Aysel Erdemli değilim. Villada yaşamıyoruz. O villa eniştemin. Biz gecekonduda oturuyoruz. Babam inşaatta çalışıyor. Ben istesem bu zengin kızı yalanını sürdürürdüm. Seninle buluşmadan önce villanın kapısında beklerdim. Evde kapuska yiyip akşam davete gittik falan diye anlatırdım. Sonra sen bir gün beni gecekonduya girerken görürdün. Ne işin vardı orada falan derdim. Ben bir yalan uydururdum. Paçayı kurtarırdım ama sonra başka bir fiyasko olurdu. Yani ben bütün bunlarla hiç uğraşamayacağım. Bizim hikayemiz burada biter.
Başlar. Ben zengin kızı aramıyorum. Bu arada kapuskaya bayılırım. Telefonunu versene, her gün saatlerce yol kenarında beklemeyeyim seni.
Ne?
Telefon numaranı verir misin diyorum. Hayır, sen şimdi vermezsen ben seni internetten bulacağım, DM'den yürüyeceğim, biraz mesajlaşacağız, sonra vereceksin ama zaman kaybı olacak. Hiç uğraştırma beni. Yaz numaranı.
Tuhaf mısın sen?
Yo, sen?